Şu anda manyetik başlıklar farklı elementleri de sonra analiz yaptığımızda düşmeye başlayacaktır.
Mobil toprak analiziyle ilgili çiftçimizin tarlasındayız. Çiftçilerimize sadece onları desteklemek değil, onları tarlalarını da ekecekleri topraklardaki elementlerle ilgili onları bilgilendirmek, bilinçlendirmek, hatta o mobil toprak analizi sonuçlarına göre de onların ürün çeşitliliğini de değiştirebileceğini onlara anlatabilmeyi hedefleyen bir çalışma yapıyoruz. Bizim amacımız üreticimizin tarlasına diktiğinde en çok verimi alabilmesini sağlamaktır. Onun için çiftçimizin dün, bugün ve yarın hep yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Çiftçimize hayırlı olsun.
Bu proje çiftçiler ve üreticiler için çok kıymetli. Ekiplerimizin yaptığı analizler sonucunda biz de toprağımızdaki iz elementlerin miktarını, ölçümünü bize sunduklarında biz de atacağımız gübreleri daha iyi değerlendirebiliyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanı'na biz teşekkür ederiz. Bize bu katkıyı sağladığı için çok faydalanıyoruz. Çiftçimize de güveniyoruz.